Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni 3 Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Ebru Faruz'dan Erkan Meriç'e doğum günü tebrikleri geldi. Bildiğiniz üzere bugün Erkan Meriç'in doğum günü ve Erkan Meriç'in arkadaşları Erkan Meriç'e çok güzel bir doğum günü sürprizi yapmışlar. Sokak hayvanları için bir kampanya başlatmışlar ve onlara yiyecek almışlar. Bu durum Erkan Meriç'i çok mutlu etti. Bildiğiniz üzere Erkan Meriç hayvanlara çok düşkün birisi ve bu fotoğrafları gördükçe çok duygulanmış. Her şey için teşekkür ettiğini söyledi. Erkan Meriç'in doğum gününden gelecek olan yepyeni kareleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.